Ya şefim, biz seninle çok acayip bir ikili olduk aslında, biliyor musun?
Hiç sorma.
Bundan sonra eti senin kemiği benim şeklinde tamamen sana teslimim şefim, haberin olsun.
Ben bu kadar eti ne yapacağım ulan? Dinozor yavrusu.
Ya öyle değil şefim ya. Bildiğin her şeyi bana öğreteceksin, tamam mı?
Niye? Ben şokum muyum? Sen çekirge misin? Ayrıca çekirge olmak için biraz iri değil misin?
Ya şefim, bunlar beni polis akademisine almıyorlar ya. Almasınlar. Artık umurumda değil, yemin ederim ya. Ben İstanbul'un en sıkı polisinin yanında staj yapıyorum ya. Daha ne isterim? Akademinin Allah'ı var burada ya. <laughs>
Ya kaçta bitiyor bu mesai? Ben çok sıkıldım burada böyle boş boş turlamaktan.
Şefim, alışveriş merkezi saat tam 10'da kapanıyor.
Ne? 10'da mı?
Bir de bir saat herkes çıktıktan sonra etrafı kolaçan ediyorsun.
Yok yok. Ben yarın sabah ilk iş Nevzat müdüre gidip istifamı isteyeceğim. Bana göre değil bu işler. Ben sokakları özledim. Ben şerefsiz kovalamadan duramam, patlarım sıkıntıdan.
İmdat! Yardım edin! Polis yok mu imdat?
Ulan keşke ben Allah'tan başka bir şey isteyeydim. Gazla dombili.
Şef!
Çantamı çaldılar, imdat! İmdat!
Ulan şerefsiz!
Hoppa!
Aferin lan dombili.
Bakalım gel gel gel.
Çek çek! Ulan yavaş, herifi ezeceksin.
Tamam şefim.
Kestik kestik, ne oluyor orada, kestik. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Abo kim lan bu dazbaş?
Güzelim sahneyi mahvettiniz siz.
He? Sahneyi derken?
Aslı bana senaryoyu getir.
Ya çözsenize beni. Senaryoda böyle bir şey yoktu. Ben çantayı alıp kaçıyordum.
Buyurun.
Şimdi nasıl kurtaracağız burayı?
Hocam arkadan gelen sahne 21. Buyurun şimdi şuraları çekeceğiz.
Ya siz burada film mi çekiyorsunuz?
Evet ama sizin yüzünüzden çekemiyoruz kardeşim. Çıldıracağım ya. Saçım yok ki saçımı yolayım. Bıktım ya. Burada şerif yok mu kardeşim? Şerif nerede?
Hocam ne oldu, kestik mi?
Abu. Ya sen şu Fiko'nun bahtsız kız arkadaşı Pınar değil misin?
Aa başkomiserim, nasılsınız?
İyiyim Pınar, iyiyim. Sen de mi oynuyorsun filmde?
Film değil, dizi film bu başkomiserim. Ben de işsiz kalınca mecburen oyunculuğa başladım.
Hadi bakalım. Başarılar. Demek işsiz kalınca oyuncu olunuyor ha?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hadi bakalım. Abo. Sen burada olduğuna göre onun da burada olması gerekiyor.
Kimin de burada olması gerekiyor başkomiserim?
Teşekkürler.
Pala! İti an, çomağı hazırla.
Ya bu adam deli midir nedir ya? Aa, sıkıldım ama.
Bir sen eksiktin, sen de geldi tam oldu.
Para! Seni çok özledim para!
Ulan seni var ya şerefsiz.
Niye düşürdünüz para? Niye vuruyorsunuz para?
Ve zıplıyor lan kucağıma kanguru gibi şerefsiz.
Bu ne? Para niye vuruyorsun?
Ha, oh, oh, birkaç ton bastın üstüne şöyle.
Para! Para! Ne yapıyorsun para?
Bana bu günleri gösterdiğin için sana şükürler olsun ya Rabbi.
Para bu üstümdeki nedir para?
Ezilsin.
Niye zıplıyorsun?
Oh, oh.
Canımı aldınız para!
Tost ol tost şerefsiz.
Pınar, Pınar polis çağır Pınar!
Başkomiserim yapmayın.
Tost ol dedim geliyorum.
Canımı aldılar Pınar!
Ya başkomiserim
Hey.
Ya para ne var günahım?
yapmayın.
Seni özledim dedim üstümdeki.